Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün saat 8.30-9'da canlımız var. Bunlar erkekler arkadaşlar. Erkekler çıkacak. Almak isteyen arkadaşlar. Çapar erkek. Bozkirli, dumanlı. Boz yavrular, boz perçem erkeği alın arkadaşlar. Antika kuş. Çapar erkek, gök. Bozkirli erkek, dumanlı. Bunlar erkekler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar da dişiler. Beyaz dişi, dumanlı dişi, bozkirli 10 numara. Boz duman akkuyruk, bozkir takkalı güzel kuş, dumanlı. Boz duman dişi kaçırmayın arkadaşlar. 10 numara kuş. Akşam hepsi çıkacak arkadaşlar. Akşam 8.30-9'da başlıyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın.